Merhaba. Kali Linux'e yeni başlayan arkadaşların ekran boyutunu ayarlamakta zorlukla karşılaştığına sıklıkla şahit oluyoruz. O yüzden bu videomuzu Kali terminal kullanım komutları öncesine aldık. Virtualbox sanal makinemizi çalıştırarak Kali Linux'u başlatıyoruz. Kali açılırken üstte bazı uyarılar veriyor. Ekran tam olarak açıldıktan sonra yandaki çarpı işaretlerine basarak bu uyarıları kapatabilirsiniz. Kullanıcı adı olarak Kali yazıyoruz. Burada i harfi yerine I harfi yazmamız gerekiyor. Şifre kısmında ise eğer henüz şifrenizi değiştirmemişseniz yine Kali yazıyorsunuz. Önce terminalimizi açarak setx kbmap tr komutuyla klavyemizi Türkçeleştiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi artık I, Ç, Ö, Ü gibi harfleri, nokta, virgül gibi işaretleri rahatça kullanabiliyoruz. Böylece açılışta karşılaştığımız İ harfi yerine I harfi yazma sorunundan kurtulmuş olduk. Terminalimizi sağa sola oynattığımızda terminal görüntümüz belirli alan dahiline çıkamadığı için kayboluyor. Keza ekranı büyütmek için sağa sola veya yukarı aşağı genişletmeye çalıştığımızda kenarlarda boşluklar oluşuyor. Bunu halletmek için yapmamız gereken tek şey sol üstte gördüğünüz uygula-, uygulamalar bölümüne gelmek ve display görüntüle yazmak ve altta açılan seçeneği tıklamak. Açılan sayfada genel ayarlarda res-, resolution bölümünden dilediğimiz ayarı yapmak. İsterseniz var olan ölçeği biraz daha büyütebilir, İsterseniz masaüstünün tamamını dolduracak kadar, dolduracak kadar en büyük piksel ölçeğini kullanabilirsiniz. İstediğiniz ölçeği seçtikten sonra apply uygula dediğimizde artık sayfamız istediğimiz ölçekte karşımızda. Verdiğiniz ölçekle doğru orantılı olarak sayfa boyutunu yukarı aşağı veya sağa sola istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz.
Bu arada terminaldeki yazı boyutlarını geçici olarak ayarlamak isterseniz edit sekmesinden zoom seçenekleriyle yazı karakter boyutunu büyütebilir veya küçültebilirsiniz. Sayfamızı beğendiyseniz sayfamıza abone olarak, beğenerek ve dostlarınızla paylaşarak çalışma motivasyonumuzun artmasına katkıda bulunmuş olursunuz. Saygılar.